Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altın sarısı renginde çok lezzetli kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Çorbamın yapımına geçiyorum. Tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Eritiyorum. Erimiş olan yağın içerisine bir adet küçük küçük doğramış olduğum sarımsak ve bir adet kuru soğanı ilave ediyorum. iki dakika kadar bu şekilde kavuruyoruz. Soğanlarım ve sarımsaklarım kavruldu. Şimdi içerisine ince ince doğramış olduğum bir adet patates ve bir adet havucu ilave ediyorum. bir iki dakikada patates ve havucu kavuruyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı un ilave ettim. Kısa bir süre karıştıralım. Bu kadar yeterli. Bir su bardağı yıkamış olduğum kırmızı mercimeği ilave ediyorum. Bir dakikada bu şekilde kavurduktan sonra içerisine bir litre sıcak su ilave ediyorum. bir litre suyu da ilave ettim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar zerdeçal ve yeterince tuz ilave ediyorum. Ara ara karıştırarak içerisindeki malzemeler iyice yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Çorbam gayet güzel pişti. İçindeki malzemeler yumuşacık oldu. Şimdi blenderdan pürüzsüz olana kadar geçiriyorum. İçerisine bir miktar daha kaynamış su ilave ediyorum ve kıvamını ayarlıyorum. Bu şekilde de beş dakika daha pişiriyorum ve çorbam hazır olacak. Çorbamın sosunu yapıyorum. Tavamın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Güzelce eritiyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biber ekledim. Şöyle çok az pişirelim. Bu kadar yeterli.
Çorbamın yapımı bitti. Gerek rengi gerekse lezzeti muhteşem oldu. Bugünlük de tarifimizin sonuna geldik. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.